Da geri gelsin istemem böyle defolu bir kız diyorum. Ay hop hop Eliz hop hop.
Cici parmak. Tatlı parmak. Cici. Çok tatlı.
E, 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 e. E, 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 e. E kızıma e, e, e. E kızıma e, e, e. E, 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 e. Kızıma e, e. Evet, bu poz da güzel abisi. Sana değişik enstantaneler abisi. Al, al abisi. Al abisi, bulamazsın.
Ay.
Ay, ay çok dertliyiz.
Ay öksürme anne. Ay.
Ay. Ay çok dertli bir kızım ben. Ay.
Korkutsun seni söylesene anne.
Eliz beni korkut kızım hadi. Eliz. Korkut beni kızım hadi. Ee, yap hadi.
Ha de Filiz'e. Ha de kızım. Korkut Filiz'i. Korkut teyzeyi kızım. Ee, korkut yavrum. Kendi havasında.
Yardım edeyim ben sana. Al, al. Ya, ya.
Aferin, aferin, aferin.
Öyle mi?